Konuşmadan, dinlemeden, anlamadan, muhakeme yapmadan, görüş alışverişinde bulunmadan kimseyi çözemeyiz. Hiç kimseye tarafsız bakamayız. Taraflı bakmış oluruz eğer dinlemezsek, anlamazsak, onun düşüncelerini tam olarak idrak seviyesine varmak için iyi niyetlinin de iyi niyetli olmayanın da tarafsız bakarak, tarafsız bölgede olarak, yani nedenlerini, niçinlerini tam olarak isabetli bir şekilde noktalayabilmek için, karar verebilmek için böyle yapmak gerek. Yani eğer bağımlı olacaksak taraflı olmuş oluruz. Bağımsız olacaksak bağımsız görerek tarafsız halk, hak doğrultusunda doğruyu tespit etmiş oluruz. Bunun için konuşmak, karşılıklı konuşmak, konuşmayı sağlamak, konuşmaya çalışmak en güzel çözüm. Bu iş hayatında olsun, normal aile hayatında olsun, işte günün şartlarında nerede olursak olalım, hangi anlaşmazlık içerisinde, hangi anlaşma içerisinde olursak olalım, mutlaka, mutlaka hak ve halk yanında olmanın tek şartı bağımlı olmadan, bağımlı olmaksızın tarafsızca değerlendirmek. Hem kendimizi hem de karşımızdaki artık kimse, kimlerse onları, bu siyasi ya da dedim ya de başlarda iş hayatında olabilir. Bir çalıştığınız yerde patron işçi ilişkisi arasındaki münasebetler olabilir. Çalıştığınız insanlar arasında, işçi insanlar arasında, işçi arkadaşlarınızın arasında, işçi arkadaşlarımız arasında bir uyuşmazlıkla ilgili noktada olabilir. Mutlaka bağımsız, tarafsız, hak ve vatandaş olarak, halk tarafında olarak, bağımsız olarak. Bağımsız ama bağımlı. Neye bağımlı olacağız? Hak ve halk çizgisinde Ama halk ve halk çizgisine giderken hiçbir tarafa taraf tutmadan, tarafsız. Tek çözüm kişinin kendisinde. Yani kendimizde. Hem karşınızdakinin kendisinde hem de sizin kendinizde. Hem bizim kendimizde hem karşımızdakinin kendisinde. Tek çözüm bu. Başka bir çözüm yolu yok. Yani sonlandırmak demek bitirmek demektir. Bitirmek demek yok etmek demektir. Sonlandırmak ya da bitirmek insanın tek elinde değildir. Biz çünkü kimseyi sonlandırma, kimseyi bitirme gibi bir özelliğe sahip değiliz. Bizi biz yapan, bize biz olma özelliğini veren sadece ona sahip. O da Hak Teala. Rabbim hakkımızda, herkesin hakkında hayırlısını versin. Ülkemiz üzerinde ve dünyada, ülkemiz üzerinde, insanlarımız üzerinde, dünya insanlarının üzerinde dönen kara bulutları Rabbim nuru ile inşallah kaldırsın diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.